Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte kamp mutfağı yapacağız. Evet, doğru duydunuz. Mutfak eşyalarımızı kampa giderken dağınık götürmüyoruz. Artık kendi dolabında götürüyoruz. Hemen elimizde bir tane çilek kasası var. Ayrıca başka bir çilek kasasının kenarlarını çıkarttım ben. Dokuma bir kumaşımız var. Kesinlikle esnemeyen bir kumaş tercih etmelisiniz. Aynı zamanda yapıştırıcılarımız, mezuramız, olmazsa olmazımız lastiklerimiz, malzemelerimizi sırasıyla kullanacağız. Sürekli sırasıyla da anlatacağım sizlere. Hemen kaplamaya başlıyorum ben raflarımı. Yapıştırırken silikon kullandım. Bayağı kullanışlı oldu diyebilirim sizlere. Daha sıkı, daha sağlam oldu. Ve dediğim gibi esnemeyen bir kumaş tercih ederseniz kesinlikle daha da verimli olacaktır. Çünkü çantamızın ya da dolabımızın da diyebilirim esnememesi gerekiyor kullanırken. İçine koyacağımız eşyalar esnerse dağılabilir, dökülebilir. O yüzden sabitlememiz gerekiyor her şeyi mümkün mertebe. Bu arada çalışmamızı yaparken her bir ahşabın etrafında 4-5 santimlik pay bırakın. Gördüğünüz gibi benim ahşabım ortada kaldı ve kenarlarında 5-6 santimlik pay kaldı. Bütün kaplama işlemlerinde kenarlarında pay bırakın. Neden? Bunu da çalışmamızın ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. Çünkü bu paylara hep ihtiyacımız olacak. Fazla bir pay kalmasının inanın ki hiçbir zararı yok. Çünkü kumaş olduğu için kesip atabiliriz. Ama kısa kalırsa ekleme durumunda zorlanabiliriz. O yüzden hemen hemen her parçada pay bırakacağız. İkinci rafımızı da kaplıyoruz. Ben sağlam olması ve esnememesi için dediğim gibi fazla fazla etrafına paylar bırakıyorum ve silikonla yapıştırıyorum. Çilek kasasının ebatı benim için gayet uygun oldu. Daha da büyük olması hem taşıma açısından hem kullanma açısından daha zor olacaktır. Çilek kasasını siz de baz alabilirsiniz. Şimdi ön ve arka kapak diyebilirim. Yani arka tarafı ve ön kapağını kaplayacağız. Ağırlık yapmaması için bunu kartondan çalıştım ben. Çünkü biliyorsunuz ki içine de bir şeyler koyacağız çantamızın. Kendisinin malzemelerini de ağır yaparsak taşıması da zor olur ve esnemesi de kolay olur. O yüzden ön ve arka tarafı kartondan yapıyorum ben. Geniş bir alan olduğu için burayı tutkalla kapladım. Ama ahşapların daha sağlam olması için ahşap kullandığım her yeri silikonla kaplıyorum.
Kabarmaması ve açılmaması için de zemini komple tutkalla kapladım gördüğünüz gibi bu arada. Kenarlarından yapıştırırsak atma yapabilir zaman içerisinde. O yüzden komple kaplamakta fayda var. Şimdi burası tabanı olacak. İlk kapladığımız ahşaplardan tabana tahtadan koyuyoruz. Kasadan kestiğimiz tahtalardan esnememesi gerekiyor. O yüzden sert bir zemin yapmamız gerekiyor en altına. Hemen arka tarafını da tekrar birleştireceğiz. Tutkalı her yere eşit miktarda yedirin. Muhakkak kaplarken kabarmaması gerekir. İlerleyen zamanlarda esnememesi için. Rahat sürülebilsin diye ben bir kalem yardımıyla güzelce her yerine yediriyorum. Şimdi burası çantamızın, dolabımızın yan tarafı olacak. Biraz kısa olduğu için ben kasanın yan tarafını kullandım ve yan tarafından küçük bir parça daha ekledim. Uzatabilmek adına. Çünkü araya raflar koyacağımız için birazcık uzun olması gerekiyor. Önce tutkalla parçamı yapıştıracağım. Daha sonra da bunları sabitleyeceğim oynamaması için ve iyicene kuruması için. Gördüğünüz gibi hemen küçük bir destek eşimden. Mandallayıp yapıştıracağız. Şimdi diyeceksiniz ki Pınar nereden çıktı bu kamp çantası, kamp dolabı? Biliyorsunuz ki Alacalı Geziler Gezi kanalımızda biz sık sık gezilere çıkıyoruz, seyahatlere çıkıyoruz ve en sevdiğimiz karavanla kamp seyahatlerimiz. Buradan videolarımızı da seyredebilirsiniz aynı zamanda. Tabii ki bu videoyu bitirdikten sonra. Bizim ihtiyacımız olduğu için bir ihtiyaçtan kaynaklanan bir video oldu ama gerçekten siz de sonunda diyeceksiniz ki kesinlikle biz de böyle bir kamp çantası, kamp dolabına sahip olmalıyız. Bu arada sizlere anlatırken aynı zamanda devam edeyim. Ne yapıyoruz? Yanlarımız kurudu. Yanlarımızı yapıştıracağız. Bir önceki yapıştırdığım tahtada üstü, çantamızın üstü olacak. Hemen aradaki boşluğu hesaplıyorum ben. Hemen hemen bir yarım santim, 7 milim kadar boşluk bırakarak yapıştırırsanız katlandığı zaman o açıyı koruyacaktır.
Evet, dediğimiz gibi sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Bizim tamamen kendi isteğimizle oluşan kamp seyahatlerimizde ihtiyaçtan kaynaklanan bir çanta oldu ve biz çok kullanıyoruz şu anda bu çantayı. Sizlere de tavsiye ederiz. Muhakkak piknikte bile yanınızda olması gereken bir çanta bence. Kadınlar için düzen çok önemli. O yüzden de bence kendinize böyle bir çanta yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki artık birçok şey pahalı ve maliyetleri düşürmemiz gerekiyor. Ayrıca insanın kendi yaptığı şeyleri de kullanması çok daha keyifli. Hemen yanlarımıza tutmak için, taşımak için hasır ipten ip ekliyoruz. Bunu kaplama yapmadan önce ekledim. Çünkü dışarıdan yapıştırırsam zaman içerisinde sökülebilir, çıkabilir. O yüzden kaplama yaparken içine ekliyorum ki ipimi daha sağlam olsun ve yanı komple uzun tutuyorum. Yani kullandığım süre içerisinde çünkü içine kavanoz koyuyorsunuz, başka ağır bir şeyler koyabiliyorsunuz. Bu sebepten yanlarını uzun tuttum ki ileride deforme olmasın kullanırken. Ben bütün çalışmayı yaparken gördüğünüz gibi kaplayarak ilerledim. Temiz bir görünüm elde etmek için. Yanları da tamamlarsak gördüğünüz gibi yine en uçta ve en altta parçamıza fazlalık bıraktık sabitlemek için. İşte temelimizi oluşturduk. Yanları ve üstü. Gördüğünüz gibi hasır ipimiz de tam tutmalık oldu. Raflarımızı hazırlayacağız altını katladıktan sonra. Şimdi kapağımızı ve yanları birleştirdik. Kenarlarından içeriye doğru temiz bir şekilde katlıyoruz. Ben burayı önce temiz bir şekilde yapmak istiyorum ama aynı zamanda kapağımı sabitlemem gerekiyor. Yani kapağımı kapatabilmek için bir sabitleme işlemi yapmam gerekiyor. Bunu da cırt yardımıyla yapıyorum. Yani çift taraflı cırtlar var biliyorsunuz. Bunları kapatıp açmak için kullanacağım. O yüzden önce kaplamaya geçmeden önce, yani içini tamamen kaplamadan önce cırtlarını yapıyorum.
Cırtları da yine silikon yardımıyla yapıyorum. 3 tane yapacağım ben. 3 tane ekleyeceğim. Sağlam olması için aslında bir tane, iki tane evet yapılabilir. Ama 3 tane yaparsanız üstten, alttan ve ortadan eminim ki daha kullanışlı olacaktır. Ben böyle çok verim aldım. Esniyor çünkü ister istemez içine bir şey koyduğunuz zaman ve yukarıdan kaldırdığınızda bir hareketlilik oluyor. O yüzden en güzeli ürününüzü yaparken kesinlikle her şekilde sabitlemeyi hedef alarak ilerleyin. Ben de 3 tane cırt yaptım ve hiçbir şekilde kapakta esneme ve açılma olmuyor kullanım esnasında. Fazlalıkları içeriye katlıyoruz. Cırtları bu arada yaparken karşılıklı getirmeye çalışın. Gördüğünüz gibi ben hepsini aynı hizada yapmaya çalıştım. Bu da esnememesi için önemli bir etken. Buradan sonra isterseniz içini bir kez daha kaplamayabilirsiniz ama biraz sonra göreceksiniz ki gerçekten çok daha temiz bir görünüm elde ediyoruz. Bu sebepten ben bir kat daha temiz bir şekilde kapladım. Ama elinizde bu kadar fazla kumaşınız yoksa siz bir kere de yapabilirsiniz. Raflarımızı ekliyoruz şimdi. Videonun başında söylemiştim. Yanlarda muhakkak parça bırakın. İlerleyen zamanlarda çalışmamızda muhakkak lazım olacak diye. Şimdi o fazla parçaları gördüğünüz gibi buralarda yapıştırırken sabitlemekte kullanıyorum. Bu arada benim küçük bir file parçam vardı. Yanlarına kare şeklinde katlayıp onları da silikonla yapıştırdım yine. Filenin içine de kampa ya da pikniğe gittiğimizde tahta kaşıkları koyabilirsiniz, poşetleri koyabilirsiniz, hafif olan her şeyi koyabilirsiniz oraya. Hemen cırtların diğer tarafını yapıştırıyoruz. Kapattığımız zaman karşılığına gelmesi için. Kumaş ve silikon birbirini tam karşılayan yapıdalar. Yani herhangi bir şekilde cırtları çektiğiniz zaman sökülme ya da atma yapmıyor. Yanları da ahşap olduğu için tabii ki bir dikme yöntemi kullanamıyoruz. Bu yüzden yapıştırmak da dediğim gibi kullanırken de herhangi bir sorun teşkil etmedi. Ama siz bunu dikebiliyorsanız kumaşın üzerine elinizde dikseniz belki daha da sağlam olabilir. Ama dediğim gibi ben yapıştırıcıyla da silikonla da tutkalla da herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Küçük ince bir lastiğimiz var. 1,5-2 santim kadar. İşaret aldım gördüğünüz gibi. Lastiği de kapağın içine yapıştırıyorum. Böyle de çantamdan ayrıca da bir verim sağlıyorum. Kaşıklarımızı, tabaklarımızı buraya daha geniş de yapıp tahtalarınızı da koyabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi çantamda çok ağırlık yapmasını istemediğim için bazı şeylerin daha hafif şeyleri ekleyeceğim için küçük küçük bölümler yaparak öyle yapıştırdım lastiği. Bu arada Japon yapıştırıcısı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi kamp çantamız, kamp dolabımız hazır. İyi günlerde kullanalım, güzel günlerde kullanalım diyebiliriz. Tamamen geri dönüşüm çalışması da oldu da ayrıca diyebiliriz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yapmamı istediğiniz başka çalışmalar varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni çalışmalarımdan haberdar olmak için zil butonunu tıklayıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.